Tacikistan'da malumunuz üzere 4 yıllık 2 dönemlik sürecimizde çok yoğun anlamda Türkiye-Tacikistan ilişkilerini ilerletmek anlamında bir mesaimiz oldu. Tabii kültürel diplomasi ve ticari diplomasiyi bir arada uygulayarak bir felsefeyle iş konseyimizin stratejisini geçmiş iki dönemde belirleyip uygulamaya koymanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii Tacikistan'la Türkiye arasında dış ticaret hacmi olarak belirlediğimiz 1 milyar dolar seviyesine ulaşma hedefimizi bu dönem daha büyük montallı projelerle ve katma değerli projelerle o süreci tamamlayacağımızdan hiçbir şüphem yok. Özellikle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla ve bununla birlikte KOSGEB'le birlikte DEİK Tacikistan masası olarak pilot ülke olarak uyguladığımız know-how'lı katma değerli ürünlerin Tacikistan'a ihracı, bununla birlikte Tacikistan'daki bazı serbest bölgelerde cluster kümeleme modelinin Türkiye'deki ağır sanayi ve hafif sanayideki üretici firmaların desteğiyle birlikte bir know-how, Ar-Ge transferinde Tacikistan'a intikal etme noktasında Türk firmalarıyla çok ciddi bir dirsek temasımız var. Çünkü Türkiye'nin 2023 dış ticaret verilerine baktığımız zaman dış ticarette ihracatın ithalatı karşılama oranı %60 seviyelerinde. Bunun 255 milyar doları ihracat kalemi olarak yansırken ithalattaki oranımız 370 milyar dolar seviyelerinde. Tabii Türkiye'nin belli başlı ihracatta uzmanlaştığı Almanya, ABD, Irak gibi, ithalatta ise Rusya, Çin, yine Almanya gibi belli başlı ülkelerle birlikte bizim dış ticaretteki ihracatın ithalatı karşılama oranlarındaki ana mantalitemizin daha fazla katma değerli ürünlerin Avrupa'ya ve diğer Orta Doğu, Orta Asya ve Batı Afrika'ya ihracatıyla mümkün olacağını düşünüyoruz. Biz bunun bir simülasyonunu Tacikistan'da uygulamak için katma değerli ürünlerin özellikle ihracatının Tacikistan'a Türk firmaları marifetiyle gerçekleşmesi için ve serbest bölgelere Türk firmaların yatırıma angajı olmasıyla bunu Tacikistan'da uygulamak istiyoruz ve bu örnek teşkil edecek Tacikistan'ı daha sonra DEİK'in Interland'ında olan 150 iş konseyine de örnek temsil etmesi noktasında bir misyon üstlendiğimizi iş konseyi olarak özellikle sizlerin vasıtasıyla belirtmek isterim. DEİK tabii ki benim DEİK üyeliğim 2015 yılında başlayan 8 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. 8 yıl önce hatırlıyorum 1200 üye ile süreci hakim kılan bir DEİK şu anda biraz önce DEİK Genel Başkanımız Nail Olpak Beylerin de buyurduğu gibi 4300 civarında bir üyeye erişmiş olması ve hepsinin tamamına yakınının ihracat eksenli, dış ticaret eksenli olması da Türkiye'nin biraz önceki bahsettiğim ihracatın ithalatı karşılama oranındaki Marjın daha da daralmasına sebebiyet verecek şekilde pozitif bir gelişme olarak görüyorum. Onun için bütün DEİK iş konseyleri farklı ülkelerle entegre olacak şekilde farklı ülkeleri de DEİK vasıtasıyla iş planlamalarımızı o bölgelere kaydırabileceğimiz bir networking'in olduğunu da özellikle belirtmek istiyorum.